Şifre değiştirme işlemi. Şifre değiştirmek için öncelikle menüye giriyoruz. Menü şifremiz 0'dan 5'e kadar. Ve sonra yıldız 0 kare. Şu anda menüye girdik. Panelimiz 8 kullanıcıyı destekler. Programlama kodumuz 66, 66'dan 73'e kadar. 66 birinci kullanıcımız. 66'yı tuşlayıp şifremiz 4 haneli şifremizi tuşlayıp sonrasında yetkimizi vereceğiz. 01'den 06'ya kadar yetkiler mevcut. Yan tarafta görebilirsiniz. Şimdi nasıl yapıldığına bir bakalım. 66 şifrem 25 25, sonra da yetkimi veriyorum ve kareye basıyorum. Şu anda gerçekleşti. Menüden çıkıp deneyelim.
Alarm devrede. Koruma alanından çıkın. Alarm devre dışı.
Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi ikinci kullanıcıya şifre verelim. Menüye giriyoruz. 67 24 24 06 kare. Deneyelim. Birinci kullanıcımla kuruyorum. 25 25.
Alarm devrede. Koruma alanından çıkın.
İkinci kullanıcımla devre dışı bırakıyorum.
Alarm devre dışı.
Master şifreyi nasıl değiştireceğiz? Şimdi onu görelim. Öncelikle menüye giriyoruz. Menüye girdikten sonra 65 6 haneli şifremizi yazıyoruz. 123 123 kare yapıyorum. Şimdi geri çıkıp deneyelim. Şifremiz 123 123 olacak master şifremiz. 1 2 3 1 2 3 yıldız 0 kare. Gördüğünüz gibi menüye girdik.